İstanbul'da da koronavirüs riski artarak devam ediyor. Vaka sayıları iki katına çıktı. Cerrahpaşa Hastanesi'nde başvurular çok arttı. Uzmanlar yaklaşan kış ayları içinde uyarıda bulunuyor.
Çok artıyor. Tedbir almıyorlar kimse.
Çok fazla ciddiye almamaya başladık.
Dikkat etmiyor insanlar. O yüzden artıyor.
Allah hepimize yardımcı olsun.
Havalar soğudu, hasta sayısı arttı. İstanbul'da Covid on dokuz vakaları iki katına çıktı.
Tatilciler geri döndü. Kendilerini korumuyorlar, ondan kaynaklanıyor.
İstanbul'da da vakalar fırladı.
Aynen öyle.
Tatil döneminde bütün millet Anadolu'ya gitti diye düşünüyorum.
Şimdi geri döndü.
Aynen, şu an geri döndü. Ee, birazcık da reha- rehavetli davranıyorlar.
Herkes maskesiz geziyor, doğru.
İki katına çıkması normal diyorsunuz.
Normal.
Koronavirüs vakaları neden ikiye çıktı? Şu an ben vapurdan geldim, vapur tıklım tıklım. Metrobüse biniyorum, metrobüs tıklım tıklım.
İnsanları görüyorsunuz yani. Bayağı kalabalık, hala dolanan dolanana yani.
Alınan önlemler, yapılan uyarılar virüsün yayılışını durduramadı. Önce Ankara, şimdi İstanbul. Mega kent alarm vermeye başladı.
Hasta olan kişiler kendini bilip insanların hakkına girmeden evinde otursalar biraz daha önlem olur.
Görüyoruz ki kimisinin ağzında maske var, kimisinin yok. Söylediğin zaman da kızıyorlar.
Yani kışın daha çok artacağını söylüyorlar herkes.
Ekim ayının sonuna geldik ve havalar artık soğumaya başladı. Tabii havalar soğudukça koronavirüs riski artarak devam ediyor. Özellikle İstanbul'da vaka sayıları tam iki katına çıktı ve megakent artan vaka sayılarıyla birlikte alarm vermeye başladı. İstanbul alarm veriyor efendim.
O zaman tehlike var demek ki.
Ne diyeyim, akıllı olsunlar, maske kullansınlar, hijyene dikkat etsinler.
Ağzını açık gezenlere vermeli o virüsü ki acıyı çekmeli ki o zaman bilirler.
Ya acıyı çekmesin efendim ama tedbirleri alalım diyorsunuz.
Evet.
Pek bir önlem aldığı söylenemez kimsenin.
Yani kışın sert geçeceği şimdiden belli oluyor.
Yani aynen öyle, yani dalga dalga üstüne gelecektir eminim.
İstanbul'un hastanelerinde durum iç açıcı değil. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Hastanesi Dekanı Profesör Sait Gönen, koronavirüse bağlı vaka başvurularının iki katına çıktığını belirtti, tedbirleri hatırlattı.
Tedbirlere uymadığından dolayı zaten bu hadiseler başımıza geliyor.
Herkes destek olursa bu vakalar artmaz.
Dikkat edeceğiz. Başka çıkar yok.
Havalar da soğuyor, daha dikkat edeceğiz.
Çok dikkat etmek lazım. Doğru söylüyorsunuz.
Koronavirüs özellikle soğuk havalarda daha hızlı ve etkili bir şekilde yayılıyor. Uzmanlar vatandaşları yaklaşan kış aylarına karşı uyarıyor. Eğer ki kış aylarında tedbirleri sıkılaştırmazsak ürkütücü tablolarla karşı karşıya kalabiliriz.
Covid on dokuz soğuk havayı seviyor. Kışın önlemleri artırmak şart. Peki vatandaş koronavirüs gölgesinde geçecek kışa ne kadar hazır?
Kışın daha da artacak. Çünkü herkes kapalı yerlere gidecek.
Sizin kışa özel bir hazırlığınız var mı efendim?
Var. Kara lahana çorbası yesinler.
Koronavirüse karşı birebir.
Mısır ekmeği yesinler.
Bu virüse karşı mı efendim bunlar?
Evet, abdestini alıp namazını kılıp akıllıcana evde otursunlar. Yapacak bir şey yok.
Sirkeli şeyleri tüketebiliriz ya da E, hijyen konusuna daha çok dikkat edebiliriz.
Covid ile ilgili özel fındık çorbası.
Kışa özel mi bu efendim?
Özel.
Daha çok organik besleniyorum. Bağışıklık sistemini yükselten gıdalar tüketmeye dikkat ediyorum.
İş için tedbirleri alıyorum diyorsun.
O tarzda tedbirler alıyorum.
Tedbir almaya gerek yok. Aynı tedbirlere devam edeceğiz zaten.
Yazın neyse kışın da o.
Aynen öyle. Değişen bir şey yok.
Herkes kendisini koruduğu zaman bir hazırlık yapmaya gerek yok.
İşi gücü olmayan gezmesin, evinde otursun.